Merhabalar sevgili diş ağrısı çeken hastalarım. Ben diş hekimi İbrahim Gür. Bugün evde dişiniz ağrıdığı zaman acil olarak ne yapmalısınız onu konuşacağız. Öncelikle dişiniz ağrıdığı zaman aynanın karşısına geçip ağrıyan dişinizi kontrol etmenizi istiyoruz. Bu ağrı çürükten dolayı, içi boşalmış bir dişten dolayı oluyorsa öncelikle diş fırçasıyla o bölgeyi fırçalıyoruz. Kesinlikle bu durumda kürdan kullanmanızı istemiyoruz. Sadece o bölgeyi güzel bir şekilde fırçalıyoruz. Orada biriken yemek ve gıda artıklarını çıkarıyoruz. Eğer iki diş arasında hissediyorsanız diş ipiyle bunu çıkarabilirsiniz. Daha sonrasında tuzlu suyla gargarayı öneriyoruz. Tuzlu suyla gargara yapmanız oradaki bakteri yoğunluğunu azaltacağı için biraz ağrınızı hafifletecek. Eğer ağrınız zonklayıcı tarzda bir ağrıysa, gece daha çok ağrı oluyorsa bu durumda beş ila on dakika civarında buz uygulamanızı tavsiye ediyoruz. on dakikadan daha fazla yapmayın çünkü yüzünüze buz yanığı dediğimiz yanıklar oluşabilir. Tabii ki bundan sonrasında evde ya da temin edebilirseniz eczaneden anti-inflamatuar içeren bir ağrı kesici kullanmanız. Bu da bir süre sonra ağrınızı biraz hafifletecektir. Gelelim bitkisel çözümlere. Bitkisel olarak önerebileceğim altın standartta olan bir şey var. Karanfil yağı. Evinizde mutlaka karanfil yağı bulundurun. Karanfil yağını kulak çöpüyle ya da herhangi bir pamukla dişinizin ağrıyan bölgesine ya da o dişinizin üzerine damlatabilirsiniz. Bu sizin ağrınızı hafifletecektir. Fakat bu bizim anlattığımız her şey geçici olarak evde yapmanız gereken şeyler. En kısa sürede diş hekimine başvurarak o dişinizdeki ağrının sebebi neyse tedavi edilmesi gerekiyor. Sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.